Herkese merhaba. yedinci dersimizle devam ediyoruz. Bizden bir tahminde bulunmamızı istemiş. Demiş ki kodu oku sonra bir tahminde bulun. Çalıştığı zaman e, zaten arka plan belli. E, Topun konumu belli. Ne yapacak? Sağa dönmeye başlayacakmış top. Ve doğuya doğru ilerleyecekmiş. Hem sağa dönecek hem doğuya ilerleyecek. A şıkkında hareketli nesne sadece sağa dönecek. Yanlış. Hareketli nesne sadece doğuya doğru hareket edecek. Yanlış. C şıkkında hareketli nesne aynı anda dönecek ve hareket edecek. Bu doğru. Doğru cevabımız bu. Hareketli nesne önce dönecek sonra hareket edecek demiş. Bu da yanlış. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi cevabımız C'ydi. Ee, bu videoyu izleyebilirsiniz yine. Eylem halindeki hareketli nesnelermiş bölümümüzün ismi de. Bu derste hareketli nesne ve davranışlarında daha fazlasını yapacağız. İlk önce son derste öğrendiklerimizi uygulayalım demiş. Son derste neler yapmıştık? Şundan bir tane oluşturmuştuk. Sonra buna boyut eklemiştik. Buradan bir arka plan seçmiştik. Bunun boyutu çok küçük oldu. Gözükmüyor bile. Böyle yüz elli yapalım. Sonra davranış eklemiştik hatırlarsanız. Şuradan sprite dedik. Davranış olarak da hmm, şöyle routing dedik. Gördüğünüz gibi bu şekilde son dersle ilgili bazı şeyleri hatırlamamızı istemiş. Bu bölüm böyleydi. Devam edelim. Ee, şimdi demiş ki zaman olayları nasıl işler? Olaylar program çalışırken zaman içinde onları değiştirmeyi kolaylaştırır. Bir süre geçtikten sonra hareketli nesnenin yeni bir davranış başlamasını sağlamak için şuradaki bloğu kullanmamız gerekiyormuş. Yani e, şurada olaylar dediğimizde üç saniye mesela bunu eklediğimiz zaman şöyle olacak. Mesela üç saniye bunu yapsın. Daha sonraki şöyle saniye var. Ve çerçeveler var.
Mesela beş saniye diyelim buna da. Hatta altı saniye diyelim buna da. Şöyle. Bur-, buradan hangi davranış yapsın? altı saniye boyunca da batıya doğru hareket et ve döngüyü yapsın. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. üç saniye geçti. dört, beş, altı. Batıya doğru hareket etmeye başlamıştı. Şimdi diyor ki olaylar etkileşimli programlar oluşturmaya mümkün kılar. Kullanıcı bir tuşa bastığında hareketli nesnenin boyut, konum ve dönüş değerlerini değiştirmek için ne zaman etiketini kullanmamız gerekiyor. Şuradaki ne zaman etiketini kullandığımız zaman, e, bazı hareketleri değişebiliyoruz. Mesela ne zamanın içinde ne var? Yukarı, aşağı, preslenmiş gibi seçenekler var. Yukarı diyelim. Olaylar, davranışlar ne yapsın? Ee, yani şu yukarı tuşuna basıldığı zaman ne olsun aslında bizim sorumuz. Ne olsun? Bir tane olay ekleyelim. Davranış ekleyelim pardon. Şuradan sprite davranış aldık. Ne yapsın? Gezinmeye başlasın atıyorum. Mesela şöyle bir şey yapalım. Çalıştır dedik. Bakın. Şimdi şu yukarı tuşuna basınca hareket etmeye başlıyor bizim ahtapotumuz. Aslında şu sprite yerine şöyle bir şey de kullanabiliriz. Buradan olaylara gelip, yok buradan değil, hareketli nesnelerden farklı şekilde hareket etme var mı diye baktım da herhalde şu anlık yok. Belki kendimiz ileride bir davranış oluşturabiliriz. Bu şekilde. Ama bunun mantığı bu. Mesela yukarıya basınca öyle olsun. Ee, bir de şöyle bir şey yapalım. Ee, aşağıya basıldığı zaman aşağı tuşa ne olsun? Bu sefer de olaylar, davranışlar büyüsün mesela. Sıfırladık, çalıştır dedik. Bakın aşağıya basıyorum. Aşağı tuşa bastım. Büyümeye başladı.
Bu bloklar da bu şekilde kullanılıyor. Ee, şimdi demiş ki bir davranıştan diğerine geçmek istiyorsanız aynı anda eski davranışını durdurmanız ve yeni davranışını başlatmanız gerekir. Mesela diyelim ki sağa doğru gidiyorduk. Artık sağa doğruyu durdurup sola doğru gitmemiz gerekiyor o zaman. Durdurmasını sağlamak için de e, bir kod var. Bakın şurada. Doğru, doğuya doğru ilerleme durdur. Batıya doğru ilerlemeyi başlat. Gördüğünüz gibi. Önce doğuya doğru ilerliyor. iki saniye sonra doğuya doğru ilerlemeyi durdurup batıya doğru ilerlemeyi başlatıyor. Yani nesnemiz doğuya doğru ilerleyecek. iki saniye geçtikten sonra doğuya doğru ilerlemeyi durduruyor burada. Daha sonra batıya doğru ilerleyecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ikinci saniyede bunu yaptı. Şimdi ee, ne yapacağız? Bazı davranışlar doğuya gitmek, batıya gitmek, büyümek, küçülmek ve sağa sola dönmek gibi zıt şeyler yapar. Bir hareketli nesnenin iki zıt davranışı varsa hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünebilir demiş. Yani bu şununla alakalı. Şimdi diyelim ki şöyle çizelim. Biz şimdi doğuya git dedik nesnemize. Ama aynı zamanda da batıya git dedik. Ne olacak? Bu iki ok birbirini götürecek ve aslında nesnemiz şu olduğu yerde kalacak. Ya da nesnemize şöyle bir şey dedik. Dedik ki şu yönde dön. Şimdi bir de şöyle dedik. Şu yönde dön. Bu iki yön birbirinin zıttı. O yüzden ne olacak? Aslında nesne duruyormuş gibi gözükecek. O yüzden e, zıt işaretlere dikkat edelim kullanmadan önce. Bu bölümün de amacı o. Ne demiş mesela? Sağa dönme, üç saniye sonra sola dönme demiş. Ama aslında burada ne yapmamız gerekiyordu? Davranışlar deyip burada durdur dememiz gerekiyor. Neyi? Sola dönmeyi durduracağız önce. Sonra sağa dönmeyi başlatacağız. Davranışlar. Buradan sola dönme. Sola dönmeyi durdur. Sonra başlat dersek aslında doğru bir şey yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi bölümümüzü tamamladık.
Bu gemi gitmeye hazır demiş. Geminin sekiz saniye sonra ilerlemeye başlaması için geminin sekiz saniye sonra ilerlemeye başlaması için bunu kullanın demiş. Şöyle yapacağız. Ee, buradan olaylardan sekiz saniye sonra ne yapsın? İlerlesin. Ee, şurada ilerle ekleyeceğiz. Sprite başlat. Ne yap? Ee, şurada davranışlar. Doğuya doğru hareket et diyeceğiz. Bir daha geri göz, gözükmeyecek. Şu şekilde. Bakın sekiz saniye boyunca böyle sallanıyor. Sonra hareket edecek. Gördüğünüz gibi hareketini tamamlıyor. Şimdi hata ayıklama sıra önemlidir demiş. Demiş ki bu kodda bir hata var. Bir çalıştıralım bakalım neymiş. Gördüğünüz gibi kuş burada durdu. Durmasının bir sebebi var. Onu bulmamızı istiyor bizden. Şimdi kodu inceleyecek olursak arka plan değişmiş. Bir kuş nesnesi oluşturulmuş. Boyutu oluşturulmuş. Bunlarda hiçbir hata yok. Bunlar zaten e, başlangıçta oluşturulması gereken şeyler. Şimdi ne demiş? Sallansın demiş ilk başta. Tamam. Yani şöyle yapabiliriz belki. Önce her şeyi durdur deyip burada sonra bu şekilde yaparsak gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Aslında buradaki olay şuydu. Önce her şeyi durdurup, yani buradaki olayların tümünü durdurup sonra bu işlemleri yapmamız gerekiyorken biz ne yapıyorduk? Bu işlemleri yaptıktan sonra her şeyi durdur diyorduk. Bu da bize hata veriyordu. Bu en alttaki bloğumuzu en üste taşıdık. Her şeyi durdurduk. Sonra kodumuza e, yeni hareketlerle devam etmesini sağladık. Bu şekildeydi cevabımız. Bazen e, gerçekten zor olabiliyor bunları çözmesi. Özellikle çevirilerde e, çok anlamlı olmuyor. Burada demiş ki uçak hareketli nesnenin bir tuşa bastığınızda sola dönmesini, diğer tuşa bastığınızda sağa dönmesini sağlayın. Bu bloğu hatırlıyor musunuz demiş. Şöyle yapacağız. Ne zaman sola basınca sola dönsün, sağa basınca sağa, sağa dönsün demiş. Aslında kendisi yapmış bunu. Durdur diyebiliriz belki.
Şimdi şöyle yapalım bir. Sola basıyoruz. Sola dönüyor. Sağa bastık. Bakın sağa dönmüyor. Neden dönmüyor? Çünkü burada bir şey eklememiz gerekiyor. Şimdi sola basıldığı zaman önce diğer tarafa dönüşünü durdurmamız gerekiyor. Yani sola basıldığında, sol tuşa basıldığı zaman önce sağa dönüşünü durduracak. Buradan davranışlar sağa dönmesini durduracak. Sola dönecek. Diğerinde de aynı şekilde ne yapacak? Ee, şurada durdur. Şöyle şuraya sağa basıldığı zaman da sola dönmesi duracak. Nerede? En altta. Şöyle sola dönmesini durdurup sonra sağa dönmesi gerekiyor aslında. Çalıştır dedik. Bakın bu sefer sağa döndüm, sağa döndü. Sola bastım, sola dönüyor. Sağa bastım, tekrar sağa dönüyor. Gördüğünüz gibi kodu doğru şekilde tamamlamış olduk. Birbirine zıt işlemlerde her zaman e, diğer zıt işlemi durdurmak e, yararımız olacaktır. Şimdi e, ne demiş? Hareketli bir nesnenin bir tuşa bastığımızda küçülmesini, diğerine bastığımızda büyülmesini sağlayın demiş. Aslında bu normal, doğru ama dediğim gibi zıt işlemlerde önce diğerini durdurmamız gerekiyor. Buradan yine davranışlarda şuradan durdur ekliyorum. Bir tane daha durdur ekleyeceğiz. Diğer tarafa durdur ekliyorum. Şöyle aşağıya geldik. Şunu bununla birleştirdim. Bunu buraya koydum. Ne yapacak? Önce büyümeyi durduracak, sonra küçülecek. Yoksa hiçbir şekilde göremeyiz bunu. Ne yapacak? Davranışlarda bir büyüme alacağız. Şurada büyümeyi durdur. Diğerinde de küçülmeyi alacağız. Ne yapacak? Küçülmeyi durdursun. Bakın ne? Yukarıya basıldığı zaman önce küçülmeyi durdur, sonra büyüt. Diğerinde de aşağı tuşa basıldığı zaman önce büyümeyi durdur, sonra neyi başlat? Küçülmeye başlat. Yani büyülmeyi dur-, durdurtup küçülmeye başlatıyoruz. Deneyelim. Tıkladık. Bakın büyüyor. Şimdi aşağı tıkladık. Küçülüyor. Büyüyor. Küçük şeklinde tamamlıyoruz.
Aslında şöyle diyor. Hareketli nesnemizi çalıştırdığımızda birkaç kez deneyin diyor. Mesela on on arttırıyor bakın boyutunu. on on arttırıyor. Üst tuşa bastıkça on on arttı. Bizden bunu istiyor. Şimdi when while yapısını şurada ne zaman ve sürece gibi, e, aktarmış. Tekrar tekrar basıldığında da oluşuyor. Ne demiş bizden, ne istemiş daha doğrusu? Şunları yap demiş. E, programı çalıştır ve hareketli nesnenin nasıl hareket ettiğini görmek için ok tuşlarına bas. Hareket nesnenin, hareketli nesnenin hareketini daha hızlı ve akıcı hale getirmek için her tuşa basıldığında when while olarak değiştir demiş. Ee, şu şekilde sağa doğru mesela, sola doğru, üste doğru, alta doğru şeklinde yapabiliyoruz aslında şu anda. Düzgün şekilde hareket etmediğini söylüyor. Sürece olarak değiştirmemizi istiyor aslında bunu. Yani basıldığı zaman oraya doğru gitsin sürekli. When while, e, tabii İngilizce olduğu için şu anda ilk başta anlamadım ama şöyle çalıştır dediğimizde mesela sağa doğru, sağa bastığımız zaman sürekli sağa gidecek. Bakın. Sola bastığımızda sürekli sola, aşağı, yukarı bu şekilde e, hareket edecek. Şimdi demiş ki e, bu son derste oluşturduğumuz projeydi. Olayları artık daha olayları artık zaman içinde veya kullanıcının bir tuşa bastığında e, neler yapacağını öğrendik. E, bunu geliştirmemizi istemiş aslında bizden. Yani şu olayları ekle demiş, şunları ekle demiş. Ve bence şunu da ekleyebiliriz. üç saniye sonra mesela ne yapsın? Arka planı daha değiştirelim. Öyle değişik bir şey yapalım. Ne yapalım? Daha fazla dedik. Mağara olsun üç saniye sonra arka planımız. Buradan mağara seçiyorum. üç saniye sonra mağara olacak. Ne zaman e, süreci olsun bu. Sağ tuşa basıldığı zaman, şuradaki sağ tuşa basıldığı zaman ne yapsın? Sağa doğru hareket etsin. Onları eklemiş miler acaba? Doğuya ilerle var, batıya ilerle var. Keşke şey ekleseymişler. Heh, varmış şurada. beş piksel yukarı, beş piksel aşağı gibi. Şimdi ne yapacak? Sağa basıldığı zaman tabii ki doğuya gidecek. Ee, bunlardan dört tane ekleyeceğiz. Şunlardan dört tane ekleyeceğiz. bir, iki. Her bir tuşa basıldığında doğu, kuzey, güney gibi olmasını istiyoruz aslında. Şöyle yapacağız. Hareketli, hareket, beş piksel.
En son sağda kalmıştık. Aslında ne yapacağız? E, ne zaman? Sol tuşa basıldığı zaman biz e, kuzeye değil batıya hareket edeceğiz. Bunu da böyle ekledik. Şimdi aslında hareketlerden de dört tane ekleyelim şimdi. Böyle hareket nesne bir tane daha ekleyeceğiz. Pardon, boyut değiştirme ekledik. Ee, şundan eklememiz gerekiyor. Piksel hareket et demek aslında bu. Ne yapacak? E, zaten sağa sola ayarlamıştık. Yukarı aşağı olacak bunlar da. Yukarı. Şu da aşağı. Yukarıya basınca kuzeye gitsin, doğru. Aşağıya basınca da nereye gitsin? Güneye gitsin dedik. Şimdi çalıştıralım. Bakın karakterimiz böyle sağa sola hareket ediyor. Burada bir eksiğimiz var. Fark etmişsinizdir mutlaka. Şunları sürece yapmamız gerekiyor. Yoksa böyle tek tek tıklamamız gerekiyor. Yani basıldığı sürece bu şu şekilde hareket etmesini sağlıyor bu aslında. Gördüğünüz gibi farklı farklı oyunlarda bu şekilde yapabilirsiniz. Bitiş diyorum. Ee, bu dersimizi burada tamamladık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Serinin devam etmesini istiyorsanız beğenip destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.